Ee, evet arkadaşlar, bence bu ders çok önemli. Birçok soruyu bu pratik yollarla çözebilirsiniz. Ben başlıyorum. Tanjant iki x üç bölü dört ise tanjant x nedir diye sorduk arkadaşlar. Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Bir tane hemen bir dik üçgenimizi çiziyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde dik üçgenimizi çizdik. Peki biz buraya ne diyelim arkadaşlar? iki x diyelim. iki x dedikten sonra yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Şurası biliyorsunuz tanjant iki x. Burası üç olacak. Burası kaç olacak? dört. O zaman bu uzunluğu bakın şunu uzatıyorum. Ne kadar uzatıyorum? Hipotenüs kadar. Bak üç, dört. Burası neydi? beşti. O zaman şunu ne yaptım arkadaşlar? Hipotenüs kadar şurayı uzattım. Yani beş ise burası da kaç birim olsun? beş birim olsun. Peki bildiğimiz bir şey var. İki tane iç açının toplamı kimi verir? Bir dış açıyı verir. Burası iki x olduğuna göre arkadaşlar bu açı x, bu açıya da ne diyelim? X diyelim. Peki o zaman sorumuz ne hale geldi? Bizde ne isteniyor arkadaşlar? Tanjant x, x isteniyor. O zaman bakın şuraya bakıyoruz. Şunun toplam uzunluğu kaç birim oldu? dokuz birim. Burası kaç birim? üç birim. O zaman tanjant x'imiz eşittir. üç bölü kaç olur arkadaşlar? üç, dört, beş daha kaç birim? dokuz. O zaman buraya dokuz yazıyorum. Sadeleştirirsem bu da bir bölü üçtür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bir başka soruya geçiyorum. Tanjant iki x iki ise tanjant x nedir? Yine arkadaşlar yaptığımız işlem şu. Bir tane dik üçgenimizi çiziyoruz arkadaşlar. Şu şekilde dik üçgenimizi çizdik. Buraya ne diyelim? Dik diyelim. Buraya iki x diyelim arkadaşlar. Peki tanjant iki x iki ise ne demek? Karşı bölü komşu. O zaman burası iki, burası kaçtı? bir. ikinin karesi dört, birin karesi bir ise burası kaç birimdi? Kök beş birim yazabilirim. O zaman yapacağım işlem şu arkadaşlar. Bakın şuraya ne yapıyorum? Kök beş birim kadar uzatıyorum. Yani şurası kök beş ise şurayı da kök beş olacak şekilde uzatıyorum. Bakın burayı şimdi birleştirdim. Peki burası iki x olduğuna göre bu açıyla bu açının toplamı da burayı vermek zorunda. İkizkenar üçgen, bu kenar bu kenarı eşitse arkadaşlar bu açımızda bu açımıza ne olacak? Eşit olacak. X, x daha kaç yapar? iki x yapar. O zaman ne diyorum? Tanjant x eşittir. Karşı iki birim. Komşumuz arkadaşlar şu uzunluk kaç birim? bir artı kök beş birim. Peki tanjant x arkadaşlar kotanjant x de sorulabilirdi. Kotanjant x'imiz nedir? Komşu bölü karşı, yani bir artı kök beş bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? iki diyebilirsiniz. Evet, bu soruyu da ne yapıyorum? Böylece geçiyorum. Evet, sık sorulan sorulardan bir tanesi tanjant yirmi iki buçuk nedir? Hemen şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz bir şey ne var? Bir tane dik üçgenimizi tekrar çiziyorum arkadaşlar. Şuraya kaç diyorum? kırk beş diyorum. Buraya da kırk beş diyorum. Peki kırk beş kırk beş olduğuna göre ne demek? Bu kenar bir birim. Evet, burası da nedir arkadaşlar? Bir birimdir.
Peki bir bir ise burası kaçtı? Bildiğiniz bir şey kök ikidir. O zaman bu hipotenüs kadar uzatıyorum. Yani burası kök iki ise ben de burayı kök iki birim ne yaptım? Uzattım. Ne yapıyorum şimdi? Burayı köşeye birleştirdim arkadaşlar. Şu uzunluk buna eşit oldu mu? Oldu. Peki ikizkenar bir üçgen mi? Evet. Şu açıyla bu açının toplamı kimi verir arkadaşlar? kırk beşi verir. O zaman burası kaç arkadaşlar? yirmi iki buçuk. Burası da kaç derece? yirmi iki buçuk olmak zorunda. Neden? Çünkü yirmi iki buçukla yirmi iki buçuğun toplamı kaç yapar? kırk beş yapar. Peki tanjant yirmi iki buçuğumuz ne oldu? yirmi iki buçuk eşittir. Karşı bir birim, komşu bir artı kök iki olmuş oldu. Kotanjant yirmi iki buçuk sorulsaydı arkadaşlar ne yapacaktık? Komşu bölü karşı, yani bir artı kök iki olmuş olacaktı. Evet, bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum arkadaşlar. Tanjant on beş sorulsa ne yaparız? Tanjant on beş sorulsa onu da şöyle yaparız arkadaşlar. Bakın hemen bir ta şunu biliyorsunuz. Hemen şöyle yapayım arkadaşlar. Şunu biliyorsunuz. Eşkenar bir üçgen arkadaşlar. Eşkenar bir üçgende şurası iki birim, burası iki birim olsun. Burayı da bir bir diye ne yapalım? Bölelim arkadaşlar. Eşkenar üçgen olduğuna göre burası altmış, burası altmış, burası kaçtır? otuz derece olduğunu biliyorsunuz. otuz derecenin karşısındaki kenar ne olmuş oldu? bir birim. Burası hipotenüs ikidir. otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsü nesiydi? Yarısıydı gördüğünüz gibi. E bura bir, buraya kök iki olduğuna göre burası da arkadaşlar kök üçtür. Neden? Bunun karesi üç, bunun karesi bir. Toplarsak dört, karekökü ikidir. Güzel. Peki siz sinüs otuzun kaç olduğunu veya tanjant otuzun kaç olduğunu biliyor musunuz? Evet, artık biliyorsunuz. O zaman şöyle bir dik üçgen çizelim arkadaşlar. Dik üçgenimizi çiziyorum. Buraya otuz yazdım arkadaşlar. Buraya doksan. Burası kaç derece oldu? altmış derece oldu. Evet, sinüs otuzun bir bölü iki olduğunu herkes bilir değil mi arkadaşlar? Şurası otuz derece. Ee, sinüs otuz ne? Karşı bölü hipotenüs, yani bir bölü iki. Peki sinüs otuz bir bölü iki değil mi arkadaşlar? Burası bir, burası iki, burası kaçtır? Kök üçtür. Çok güzel. Peki ne yapalım arkadaşlar? O zaman burayı iki birim uzatalım arkadaşlar. iki birim ne yaptım? Uzattım. Burası iki birim. Evet. Peki bu otuz ise burası kaç derece? on beş. Burası ne oldu arkadaşlar? on beş olmuş oldu. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası otuz olduğuna göre on beş on beş. Peki neden bunu dik üçgeni otuz diye ayarladım? Arkadaşlar yarısı on beş olduğu için önce ben buraya tanjant otuzun ne olduğunu söylemeye çalıştım. Tanjant otuz bir bölü kök üç olduğunu biliyorsunuz belki ezberde de. Peki bir bölü kök üç olduğuna göre burayı bir, burayı kök üç, burası iki olur. O zaman iki birim kadar uzatmış oldum. Çok güzel. Artık siz burada tanjant on beşin ne olduğunu söyleyebilirsiniz. bir bölü, evet, burası ne kadar arkadaşlar şu uzunluk? iki artı kök üçtür.
Eğer kotanjant on beş sorulmuş olsaydı o zaman komşu bölü ne diyecektiniz? Karşı iki artı kök üç olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da böylece çözmüş olduk. Evet, bir başka sorumuza geçtik. Hemen yine aynı işlemleri yapıyorum. Bir tane dik üçgen çiziyorum gördüğünüz gibi. Dik üçgenimizi çizdik arkadaşlar. Şurası kaç derece? doksan. Buraya ben x demişim. Çok güzel. Burası x olsun arkadaşlar. E, tanjant ne demek? Karşı bölü komşu. O zaman buraya yirmi dört. Buraya kaç yazıyorum? yedi yazıyorum arkadaşlar. yedi, yirmi dört, yirmi beş dik üçgeni olduğunu biliyorsunuz. Peki ne yapıyorum? Bunun hipotenüsü yirmi beş olduğuna göre ben de yirmi beş birim burayı ne yaptım? Uzatmış oldum. Ne yaptım arkadaşlar? Bakın şunları bu defa birbiriyle birleştirdim. Bildiğimiz bir şey var. Nedir arkadaşlar? İki tane iç açının toplamı bir dış açıyı verdiğini biliyoruz. O zaman burası x ise bu açılar ne olacak arkadaşlar? X bölü iki. Burası da x bölü iki olmuş oldu arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi bize ne istenmiş? Sinüs istenmiş. Güzel. Arkadaşlar bu yirmi dört burası kaç oldu? otuz iki. Bakın size basit bir işlem yapıyorum. Şurada bir dik üçgenimiz var. üç, dört. Burası kaç olsun arkadaşlar? beş olsun. Hadi bir tane daha da şuraya bir üçgen çizeyim. Birazca büyükçe. Evet, çizdim bunu da. Şurası dik arkadaşlar. Arkadaşlar burası yirmi dört, burası üç. Kaç katı? sekiz katı. üçün sekiz katı kaç? üç kere sekiz yirmi dört. Çok güzel. Peki bunun sekiz katı kaç? otuz iki. Peki bunun sekiz katı kaç? kırk olmuş oldu. Harika. Peki ne yaptık? Bak bir daha söylüyorum. yirmi dört bölü yedi tanjant demek karşı bölü komşuydu. yirmi dört yedi yazarsam burası kaç olur? yirmi beş. Burayı arkadaşlar yirmi beş birim kadar şurayı uzattım. İkizkenar bir üçgen elde ettim. İki açı birbirine eşit olmak zorunda. Onun için buraya x bölü iki, x bölü iki. Neden x bölü iki? Çünkü iki açının toplamı bu x'i vermesi gerekir ve açılar da birbirine eşit olduğuna göre x bölü iki yazmış oldum. Buranın otuz iki olduğunu artık biliyorum arkadaşlar. Buranın da yirmi dört olduğunu biliyorum. O zaman hemen şundan faydalanmaya çalıştım. üç, dört, beş dik üçgeni biliyorsunuz. Bunun sekiz katı yirmi dörttür. Bunun sekiz katı otuz ikidir. O zaman beşin de sekiz katı kırk, yani hipotenüsün artık kırk olduğunu biliyorum. Bu açımıza ne demiştik arkadaşlar artık? Burası kaç oldu? kırk olmuş oldu. otuz iki, yirmi dört, kırk, onu buraya taşıdım arkadaşlar. Ve buradaki açımız artık kaç? X bölü iki. Size ne sorabilirler burada? Hepsini sorabilirler. Yani sinüs x bölü iki nedir diyebilirler. Sinüs x bölü iki nedir? Karşı bölü hipotenüsten yirmi dört bölü kırk yazabilirsiniz. Peki başka ne sorabilirler? Kosinüs x bölü iki nedir diyebilirler. Komşu bölü hipotenüs otuz iki bölü kırk yazabilirsiniz. Ve size neyi sorarlar? Kotanjant X bölü ikiyi sorabilirler. Kotanjant x bölü iki ne demek? Komşu bölü karşı. O da otuz iki bölü yirmi dört yazarsınız. Ve arkadaşlar size neyi sorabilirler? Tanjant x bölü ikiyi sorabilirler. Tanjant x bölü ikiye de ne diyelim arkadaşlar? Karşı bölü komşudan evet yirmi dört bölü otuz iki yazabiliriz. Bu sorumuzu da böylece ne yapmış olduk? Çözmüş olduk arkadaşlar. Tekrar. <clears throat> Evet, tanjant iki x üç bölü dört ise tanjant x nedir? Bunu birinci soru olarak çözmüştüm ama bir de farklı bir şey anlatmak istiyorum burada arkadaşlar. Ne yaptık biz burada? Hemen bir dik üçgen çizmiş olduk arkadaşlar. Burası iki x'e, buraya ne dedik? üç dedik. Buraya ne dedik arkadaşlar? dört dedik. Ve bunu ne kadar? Hipotenüs kadar uzattık. üç, dört, beş üçgenimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya beş dedim ve bunu birleştirdiğimde iki iç açının toplamı bir tane dış açı verecekti. O zaman bu açılara ne diyorum arkadaşlar? X diyorum. Burası neden? Çünkü burası iki x'ti. Güzel. Burası kaç? dokuz. Burası kaç? üç. dokuzun karesi seksen bir, üçün karesi dokuz. O zaman burası kaç oldu arkadaşlar? Kök doksan ya da dokuz çarpı ondan üç kök on yazabilirsiniz. Yani şunu isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Hemen şöyle küçükçe taşıyayım buraya arkadaşlar. Artık burası kaç birim? dokuz birim. Burası kaç birim? üç birim. Burası kaç birim arkadaşlar? Artık açıya x demiş olduk. Doğru mu? Evet. üç, dokuz. Burası da kök doksan olmuş oldu. Tanjant x'i sorsa üç bölü dört. Kotanjantı sorsa arkadaşlar dokuz bölü üç. Sinüsü sorsa üç bölü kök e, doksan veya dokuz, e, evet kosinüsü sorsa dokuz bölü kök doksan yazabilirsiniz. Ya da bunu üç kök on da yazabilirsiniz. Tamam, bunu geçiyorum. Bunu biliyoruz zaten arkadaşlar, öğrenmiş olduk. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Bize neyi sormuş? Tanjant iki x'i sormuş. Tanjant iki x burası üç, burası dört. Karşı bölü komşuydu arkadaşlar. Burası kaç birim? beş birim. Peki burası kaç? iki x değil mi? Tanjant iki x. Buranın iki x olması lazım. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle burayı x, x olacak şekilde ikiye bölüyorum arkadaşlar. Buraya a dersem şu uzunluk artık üç eksi a olmuş olacak. Devam ediyorum. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Burası iki x, üç bölü dört normal şartlarda değerli arkadaşlar. Ben ne yaptım? Burayı açı ortay olacak şekilde x, x demiş oldum. Peki burası beş, buranın dört, buranın üç olduğunu biliyorum. Ben şu uzunluğa a dersem şu uzunluğumuz ne olur arkadaşlar? üç bölü üç eksi a olmuş olur. Biliyorsunuz açıortay, iç açıortayın özelliğinden dolayı burada beşin üç eksi a'ya, dördün a'ya eşit olduğunu ne yaparsınız? Bilirsiniz arkadaşlar. Evet, söyleyeyim bir daha. dördün a'ya oranı beşin kime arkadaşlar? üç eksi a'ya oranının birbirine eşit olması gerekir. İçler dışlar çarpımı yaparsanız beş a eşittir on iki eksi üç a'dan. Bu üç a buraya gelirse sekiz a eşittir on iki. Her tarafı dörde bölerseniz, evet dörde böldük iki, dörde böldük üç.
İşlem hatası yaptık mıyım? Bakalım arkadaşlar. beş A eşittir on iki eksi dört A diyecektim buraya. Pardon, özür dilerim. dört A buraya gelirse burası dokuz A olur. Burası on iki. Her tarafı üçe bölersem üç A eşittir. Burası dört oldu. Ve A eşittir kaç çıkar arkadaşlar? dört bölü üç olmuş oldu. Evet, beş A eşittir on iki eksi dört A. dört A buraya artı dört A geldi. Topladım dokuz A on iki ise A eşittir kaç bulduk? dört bölü üç oldu. Yani sorumuz şu hale geldi arkadaşlar. Hemen şekli tekrar çiziyorum. Sorumuz şu şekle geldi arkadaşlar. Açıortayı yaptığımız için burası dörttü, burası beşti. Buraya artık dört bölü üç bulmuş oldum. Burası da üç eksi dört bölü üç olmuş oldu arkadaşlar. Burası x, burası x olduğuna göre siz burada artık tanjant x'i mesela ne yapabilirsiniz? dört bölü üç bölü karşı bölü komşu deyip, evet, bu da tanjant x eşittir dört bölü üç çarpı bir bölü dört. dörtler giderse tanjant x eşittir gerçekten bir bölü üç gördüğünüz gibi bulunmuş oldu arkadaşlar. Tanjant x'imiz bir bölü üç. Biz de burada tanjant x'i ne bulmuştuk arkadaşlar? Evet, tanjant x gördüğünüz gibi üç bölü nedir arkadaşlar? dokuz. üç bölü dokuz ne olur arkadaşlar? bir bölü üç olmuş olur. Bu da ikinci bir yoldu arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.